Peki o zaman yazılım nedir? Ha. Ya. Yazılım nedir? Yazılım da bu donanımlara sonradan yüklenen bilgisayara ya da insana ne yapacağını söyleyen kodlanmış komutlar dizisidir dedim. D O S. Yani kullandığım programlardır dedim. Nedir misal dedim? Oğulcan yemeğini bitir. Bak yoksa pilav arkamdan ağlar. Bak işte bu yazılımdır dedim. Oğlum çek elini çükünden, çok ayıp. Bak bu da bir yazılımdır dedim. Şoförle konuşmayınız. Aha sana bir yazılım daha. E sen konuşma ben konuşma. Kimle konuşacak oğlum? Saat on yatağa kon. Aha bu da bir yazılım dedim. Yani dedim annenin babanın öğretmenin söyledikleri yani kısacası öğrendiklerin yazılımdır dedim. La dilim damağım kurudu, hele bir çay ver ya. Ben böyle söyleyince Gülcan da döndü bana. Ne kadar da çok şey biliyorsun sen aşkım dedi. Sanırsam anlattıklarımdan allak bullak oldu. Etkilendin mi babam dedim. Eve geçek mi? Eve boş ver dedi. Üf dedi, bu yine sinirlendi. İyizi iyizi tamam dedim. Neyse uzatmayak. E, herhalde biz de bir şeyler biliyoruz kızım dedim. O zaman sen esas şimdi söyleyeceğim şeye dikkat et dedim. Tam yeni bir paragrafa giriyordum ki yan masadaki delişmen kız ciyak ciyak bağırmaya başladı. Delişmen, sana gidi delişmen kız sen. Bu dedi, ay inanmıyorum dedi, ben onu seveyim dedim, yanıma çağırdım dedi, şu yaptığına bak dedi, ben ona pisi pisi dedi, kediyi okşamak için yanıma çağırdım, o geldi benim kahveme pisledi dedi, bağırıyor, vik vik bağırıyor, hönkürüyor, yapılır mı bana bu diye. Allah Allah, Allah Allah. Olabilir dedim yani. Her şey insanlar için çok da şey etmemek lazım dedim. Sonuçta o bir kedi. Sen pisi pisi demişsin, o pisleme anlamış. Karıştırmış olabilir dedim. Büyütmemek lazım. Hem sonuçta kedi bokundan imal edilen kahvenin bile içildiği boktan bir dünyada yaşıyoruz. Ki kendisi dünyanın en pahalı, en cicili bicili kahvesi oluyor. Dikkatini çekerim dedim. Kilosu bin dolar falan. Ne var yani kedi gelip senin kahvene sıçtıysa ne olmuş dedim. İcabında dedim beş liraya aldığın kahve belki şimdi beş yüz lira oldu. Fena mı yani? Oturduğun yerde dört yüz doksan beş lira kazandın. Evet az buçuk bok yediğin doğrudur ama öyle bok yemiş gibi etrafa bağırıp çağırmaya da hiç gerek yok dedim. Zengin olmasan da kahve en azından seni zengin gösteriyor dedi. Oturuşunu hafiften değiştir. Allah istemez biraz vizyonunuzu genişletin hele dedim. Kayınço babanın hayrına bir çay koydu. Neyse uzatmaya biz meselemize dönelim. Döndüm Gülcan'a. Şimdi gelelim dedim. Zurnanın zırt dediği yere ciğerim dedim. Şimdi sana çarpıcı bir örnek vereceğim bebeğim dedim. Şimdi bak. Bak şimdi bak. Şimdi sen istediğin kadar bilmem ne Amerikan kolejlerinde oku. İngilizceyi Harper Lee'nin bülbülleri gibi şakı. Paris'in Sorbonne'u mu Molborn'u mu bilmem hangi üniversitesinde yıllarca dirsek çürüt. Staj ya da master ayağını ayağı ayağı mışit gibi Japonya'yı, Tayland'ı yeri geldiğinde Kore'leri dolaş. Massachusetts'ın tam olarak söyleyemiyorum farkındayım ama hiç zoruma gitmiyor Allah'ıma. Çünkü söylemeye çalışmam, azmim ve mücadelem yeter. İşte ona sebep icabında Massachusetts'ın bilmem hangi şirketinde üst düzey yöneticilik yap.
İsterse ayağı yanmış it gibi dünyaları gez. İstersen Allame-i Cihad ol, hepten havacı ve hepten felsefesi ol. Netice itibariyle günün sonunda Adana'ya geldiğinde uluslararası şirket yemeğinde dünyanın bir numaralı C E O'larının şaşkın bakışları arasında masaya yeni gelen üstünde buharı tüten saç kavurmaya, çocukluğun etkisiyle lavaş ekmeğini ahanda bele yapıştırıp usturuplu bir şekilde merkezine et dizdiğin bohça lokmayı bir cerrah titizliğin ağzına götürüyor mu? He? He? Götürüyor mu? Götürüyorum değil mi? He. He. Götürüyorum. Ya. Demek ki sen de bizimlesin. Hani coğrafya kaderdi? O zaman coğrafyanın danışınca kaderin de danışması gerekmiyor mu? Gerekiyor. E görüyor ki hiç danışmamış. Ne oldu? Saç kavurmayı görünce ne Paris kaldı ne Amerika Birleşik Nusretleri. İçindeki Orta Doğululuk programı dakikasında devreye girdi. Harekatını belirledi. Çünkü o yazılım sana yüklenmiş bir kere. Ölene kadar sen öyle. Forever. Çünkü Orta Doğululuk yazılımdır. Nokta. Yani kısacası coğrafya kader değildir, coğrafya yazılımdır diyerek end of the discussion yaptım. Kayınço çay koy ya. Ya kim içiyor bu kadar çay ya? Şimdi gelelim senin şu şarkı meselesine dedim. Evet dedim. Mesela Meksika'da doğaydık, elbette ki Besame Mucho söyleyerek büyüyecektik. Ama burası Adana, burası Anadolu. Hem ben sana asla yabancı şarkı dinleme falan da demiyorum ki bebeğim dedim. Dinle dedim, elbette dinle. Ama yerli şarkılarımızın da değerini bil dedim. O dakika Gülcan elimi tuttu, diğer eliyle de donanımlarını düzeltti. İkisini birden usulca gözlerimin içine baktı. Ne kadar da çok şey biliyorum bebeğim dedi. O zaman dedi, lütfen dedi bu şarkının yerini tutabilecek kadar aşk kokan, öpücük kokan bir şarkı söyler misin bana lütfen dedi. Ben de elbette aşkım dedim. Tabii ki söylerim dedim. Dedim bu sefer kesin eve gidecek Allah'ıma. Ramak kaldı kayınço, hissediyorum ramak kaldı. Aha da söylüyorum dedim. Hangisi dedi bu? Ben başladım söylemeye. Öncesinde biraz daha heyecan yapayım dedim. Söyleyeyim mi? Söyle dedi bu. Ben karışmam, söylerim. Söyleyeyim mi? Söyle dedi bu. Bak söylerim. Söyleyeyim mi? Bak söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim, billahi de söyleyeceğim. Dakikasında yapıştırdım. Yatırdım yatırdım dam üstüne, irkildim düştüm cam sesine, havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice, ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice diye adeta haykırdım. Al dedim, öpücükse öpücük, aşksa aşk, fışkırmaksa fışkırmak dedim. Alası var dedim. Ha besame mucho, ha muha muha can Hatice dedim. Bu arada yenişten ev boşa diyecektim ki ne? Ben daha şarkının nakaratını uzatırken Gülcan saniyesinde uzaklaştı yanından. Bir anda, bir anda. Vallahi hiç ben anlam veremedim. Ben bu sefer kesin eve giderek diye düşünürken o yörüngeden saptı. Neden böyle yaptı bilmiyorum ki. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelere zahar. Ayrı düştük. Hayır ayran da içmedik yani. Buluşana kadar inanın gevrediydi zaten. Öpücükten korktu zahar. Sen çay koymuş muydun? Netice itibariyle kayınço bu sefer de olmadı yani. Olsun varsın tıpkı şarkının hikayesindeki gibi yirmi beş yaşına kadar kimse öpmesin bu dudakları. O zaman ne diyoruz? Besame mucho ya da muha muha can Hatice. Bak ya.
Bak ya. Öpücük dedim de kayınço, öpücüklü bir şiirim aklıma geldi. Aşk Pınarı. Çok duygulandım kayınço. Şimdi sana bu şiiri okumak istiyorum. Sevdalı sarmaşıklar bizi sımsıkı sarsa, karışsa nefesimiz kırların kokusuna, ellerimde ellerin, göğsümde başın varsa, doyulmuyor sevgilim ikindi uykusuna. Gözlerine ilkbahar akıyor saçlarımdan, gözlerin bilinmeyen birer deli uçurum. Bense ılık buseler yüklü aşk pınarından, içtikçe susuyorum, içtikçe susuyorum. Bak ya. Hatta John Sebastian bak ya. Az çay koy hele, suyundan da koy. Bu da böyle dibine kadar yaşanmış enteresan bir macera. The End of the Adventure. Bizimkiler de bir garip. El alemin Latin muçosu çekici gelir ama dibindeki muan muan beğenmez. Kurban olduğum yaradan böyle bir denge kurmuşlar. Sen çay koymuş muydun kayınço? Dilim damağıma yapıştı ya. Yani kıssadan ise şimdi ne öğrendik bu hikayeden gülüm? Demek ki insan coğrafyasını değiştirerek bir anlamda kaderini değiştirebilir. Ama yazılımını kesinlikle değiştiremez. Yazın bunu aklınızın bir köşesine. Bir de buradan bütün gençlere sesleniyorum. Dünyanın neresinde doğduğunuzun hiçbir önemi yok Allah'ıma. Fabrika çıkışı hep aynı. Mühim olan size güzel, insanca yazılımların yüklenmesi. Gerisi kolay, bir şekilde hallederiz. Kaçak mı bu çay? Bu arada bu vesileyle buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Muha muha Can Hatice'yle Kadir Kubba Cemile'yi barıştırın artık. Bitsin artık bu küslük ya. Bu arada Ghost'taki Sam'in kendi ölümünü bir hayalet olarak izlemesi de nasıl bir sahneydi kayınço. Allah muhafaza. Dilim damağıma yapıştı ya. Ghost filminden bahsetmişken hayalet avcıları da ekip olarak seramik işine gireceğimiş bu arada. Ghostbusters. Sam'in anısını yaşatmak adına. Çok para varmış seramik işinde. Ghostbusters'ın bu hareketini de yürekten alkışlıyorum. Hepimiz Sam'in yanındayız. Buradan Demi'ye de selam olsun. Aha bak filmdeki gibi Salim'in işaret parmağıyla parayı havaya kaldırıyorum. E bir lira ama idare edeceğim artık, ne yapak. Aha da, aha da Demir. Aha, aha geliyor. Aha Demir geliyor. Aha. Aha Demir. Aha, aha. Aha da geliyor. O zaman hep birlikte ne yapıyoruz? Yolcusunu indiren Balcalı dolmuşundaki muavin kardeşimizin şoförü haykırdığı gibi haykırıyoruz hayata. Devam et. Mesajı aldınsa uzatmaya gerek yok. Sen çay koymuş muydun? Ya kim içiyor bu kadar çay arkadaş ya? Ya öyle işte. Neyse onu boş ver. Bak şimdi. Eskiden çömlek seramik çoktu. Buralar hep kerpiçti. Sonra bir gün insanlar tuğlayı piriketi keşfedince işin rengi değişti. Deli gibi bina dikmeye başladılar. Yani demem o ki kerpiç duvar yan uçtu.
Kaçak mı bu çay? Tavşanlara zarar vermediniz inşallah. Yani demem o ki levrekten başka balık tanımam. Bak ya. Canım ne çekti biliyor musun kayınço? Hambeles. Şimdi olayı da ne güzel yerdik vallahi öyle mayoş mayoş. Kaydırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ümden gelin hoca memişe. Kaydırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ümmen gelin hoca memişe. Şimdi sen bu kadar yaşadıkların gerçek miydi yoksa rüya mıydı merak ediyorsun değil mi? Bunun cevabını yalnızca sen bilebilin. Hazır mısın yüzleşmeye? Face to face. Ha? Yaklaş o zaman. Totem seni çağırıyor. Kayınço, al şu tabloyu uzat hele. Getir getir. Getir hele. Gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın kayınço? Anında çeviriyorum. Kayınço! Seni ihya edeceğim. Seni yaşatacağım. Hikaye şelalesinde boğacağım seni. Dinle oğlum ne olacak? Neyse çok da özeline girme. Çok da şey etmemek lazım böyle şeyler. Neticede her şey insanlar için. Ulan ne işler. Bekleme yapma kardeş. Bana yolu yolu tamam. Acelem var mı? Dur sana bir hikaye anlatayım.